Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımıza Çin mutfağından soğuk kereviz dilimleri tarifiyle başlıyoruz. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler iki adet kereviz ya da üç dal kereviz sapı, bir çorba kaşığı soya sosu, yarım çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı susam yağı, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı Çin acı sosu. Soya sosu, tuz, susam yağı, şeker ve acı sosu karıştırıp bir kenara koyun. Kerevizi köşegen şekilde dilimleyin ve su dolu bir kapta iki dakika haşlayın. Ardından suyunu süzüp bir dakika boyunca soğuk suda bekletin. Yeniden süzüp hazırladığınız sosu kerevizin üzerine dökerek servis edin. Afiyet olsun. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çin mutfağından portakallı tavuk tarifi vereceğiz. İhtiyacımız olan malzemeler yedi yüz elli gram kemiksiz ve derisiz tavuk göğsü, bir bardak mısır nişastası, iki çorba kaşığı ayrıca mısır nişastası, iki çorba kaşığı soğuk su, hafifçe çırpılmış iki yumurta, bir kap sebze yağı, susam, bir iki dal doğranmış yeşil soğan. Marine etmek için ihtiyacımız olan malzemeler: bir bardak tavuk suyu, yarım bardak taze sıkılmış portakal suyu, yarım bardak toz şeker, yarım bardak beyaz sirke, çeyrek bardak soya sosu, iki üç diş kıyılmış sarımsak, bir çorba kaşığı portakal kabuğu rendesi, bir çorba kaşığı tay acı sosu, çeyrek çay kaşığı toz zencefil, çeyrek çay kaşığı beyaz biber. Bütün marine malzemelerini karıştırın. Kuşbaşı doğradığınız tavuk göğsünü kilitli geniş bir buzdolabı poşetine koyun. Marine için hazırladığınız sosun yarısını tavukların olduğu poşete ekleyin ve ağzını kapatıp çalkalayın. Tavukların sosla marine olması için poşeti cam bir tabağa koyup buzdolabında bir saat bekletin. Bir bardak mısır nişastasını büyük bir kaba dökün. Kalan marine sosunu da bir sos tavasına koyun. Tavukları poşetten çıkarıp bir tabağa aldıktan sonra poşette kalan sosu atın. Tavuk parçalarını önce çırpılmış yumurtaya, ardından nişastaya bulayın. Tüm tavuk etlerini bu şekilde nişasta ile kapladıktan sonra saç bir kaba alıp bir saat daha buzdolabında dinlendirin. Bir saat boyunca buzdolabında beklettiğiniz tavukları alın. Bu arada daha önce tavaya koyduğunuz sosu kaynayana kadar ısıtın. Su ve iki çorba kaşığı mısır nişastasını sürekli karıştırarak yavaş yavaş tavadaki sosa ekleyin. bir iki dakika kaynattıktan sonra tavayı ateşten indirin. Dibi kalın bir tavaya yağ koyup yüksek ateşte ısıtın. Isınıp ısınmadığını anlamak için bir tutam nişasta atın ve baloncuklar çıkarmasını bekleyin.
Dikkatli şekilde küçük bir parça tavuğu tavaya koyun ve tavuğu yuvarlayarak küçük rulo şeklinde pişirin. Tavayı tıka basa doldurmayın. Çünkü tavuklar yağını salar ve gevrek olması gerekirken yağlı yumuşak bir tavuk elde edersiniz. Delikli metal bir kaşıkla kızaran tavuk parçalarını tavadan alıp kağıt havlunun üzerine çıkarın ve yağının süzülmesini bekleyin. Tüm tavuk parçalarını aynı şekilde kızarttıktan sonra sıcak marine sosun bulunduğu tavaya atıp iyice karıştırın. Susam ve yeşil soğanla süsleyerek beyaz pirinçle birlikte servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde bin altı yüz kırk dört bin dokuz yüz on bir yılında hüküm süren Çin Hanedanlığı döneminin tıbbi eserleri ve yazarları kronolojik sıralamasıyla ele alacağız. bin altı yüz kırk dört yılında Fu Renyu tarafından yazılan Shenshi Yaohan adlı eser, değerli oftalmoloji kitabı anlamına gelir. Bu kitap farklı göz hastalıkları, yüz sekiz sendrom, üç yüz sekiz reçete ve örneklerle açıklamalar içerir. Ayrıca göz hastalıklarının büyük özeti anlamına gelen Yanke Dakuan olarak da isimlendirilir. bin altı yüz altmış beşte Chi Kun'un kaleme aldığı Vaike Dachen adlı kitap, harici tıbbın büyük özeti anlamına gelir. Eser cerrahi tanı ve tedavilerin temelini tartışır ve sık kullanılan reçetelerin listesini içerir. bin altı yüz altmış dokuz yılında Ke Çin tarafından yazılan Şanhan Layısuci adlı eser, eksojen ateşli hastalıkların yeni derlemesi anlamına gelir. Söz konusu kitap Şanhan üzerine notlar ve yorumlardan oluşur. bin altı yüz yetmiş yılında Can Cijon tarafından kaleme alınan Sarı İmparator'un Tıp Klasiğinde Toplanan Notlar adlı kitap, Neijin'le ilgili zorlukları ve soruları açıklar. bin altı yüz seksen ikide Van An'ın yazdığı Yifan Cici adlı eser, reçeteler derlemesi anlamına gelir. Bu kitap yaygın olarak uygulanan reçetelerden oluşur. bin altı yüz seksen yedi yılında Zhao Xianke tarafından yayınlanan tıbbın anahtar bağlantısı anlamına gelen eserin orijinal adı Yiguan'dır. Kitap, ısınma yöntemleriyle bedene takviye yapılmasını savunur ve hayati önem taşıyan beden ısısını vurgular. Aynı yıl içinde Li Yonjuiku'nun kaleme aldığı Genji Huibu adlı eser, terapi için ek derleme anlamına gelir. Söz konusu kitap, geleneksel Çin tıbbı okurlarının farklı deneyim ve öğretilerini özetler. Ayrıca hastalıkların muhtelif türleri olan seksen çeşit sendromdan bahseder. Sevgili dinleyenler, bin altı yüz kırk dört bin dokuz yüz on bir yılında hüküm süren Çin Hanedanlığı döneminin tıbbi eserleri ve yazarlarından bahsetmeye devam ediyoruz. bin altı yüz doksan dörtte yine Van An tarafından yazılan Bencao Beiyao adlı eser, temel tıbbi maddeler anlamına gelir. Bitki özelliklerinden bahseden bir monografi niteliğindeki kitap, Ayrıca sigaranın tehlikelerine dikkat çeker. Yazarın Tanto Gecue adlı eseri ise geleneksel Çin tıbbı reçeteleri için önemli bir rehber kitaptır. Aynı yıl içinde Can Lu'nun kaleme aldığı Canşi Yiton adlı eser, Çan'ın genel tıbbı anlamına gelir. Kapsamlı tıbbi bir koleksiyon olan kitap, tarihten günümüze bütün tıp dallarını kapsar. Kapsamlı tıbbi bir koleksiyon olan kitap, tarihten günümüze bütün tıp dallarını kapsar. Ayrıca çiçek hastalığına karşı aşılama yöntemlerini tanıtır. bin altı yüz doksan beş yılında Xia Din'in yazdığı Youke Tiejin, pediatrinin demir aynası anlamına gelir. Çocuk hastalıkları üzerine bir tez niteliği taşıyan kitapta yazarın deneyim ve görüşleri yer alırken masaj terapisiyle tedavi yöntemi önerir. bin altı yüz doksan yedide Van Honhan tarafından yayınlanan Gujin Yişi adlı eser, antik ve çağdaş tıp tarihi anlamına gelir. Geleneksel Çin tıbbı tarihine ilişkin bir açıklamadır. bin yedi yüz yirmi üç yılında Jian Tingshu'nun kaleme aldığı Gujin Tuşu Ciçen adlı eser, antik ve modern kitaplar koleksiyonu anlamına gelir. Büyük bir referans kitabı olan metin, Çin Hanedanlığı Komisyonu altında derlendi. Yaklaşık beş yüz yirmi bölümden oluşur. bin yedi yüz yirmi dokuzda Yo Yi tarafından yazılan Jinkui Yaoluye Xinlian adındaki eser, altın göğsün temel özeti anlamına gelir. Aynı yıl içinde aynı yazar tarafından yayınlanan Shanhan Guan Juji adlı eserse, soğuk kaynaklı hastalıkların inci dizeleri derlemesi anlamına gelir. Shanhanlun isimli kitabın yeniden düzenlenip yorumlanan versiyonudur. Sevgili dinleyenler, yayınımızı noktalıyoruz. Bir sonraki programımızda yeniden görüşene dek mutlu kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.